HİZMET-İŞ SENDİKASI Hukuk Müşaviri Avukat Kürşat Kaya. Sizleri şahsım ve sendikam adına saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Son günlerde 696 sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında Kredi ve Yurtlar Kurumu'na geçişi yapılan siz değerli işçilerimiz, bir takım sendika yetkililerince iş kolları ve sendika üyeliklerine ilişkin hukuka aykırı şekilde yönlendirilmeye çalışılmaktadır. İş kolları ve toplu iş sözleşmelerine ilişkin kanuni düzenlemeler doğrultusunda siz kıymetli işçilerimizi HİZMET-İŞ SENDİKASI adına bilgilendirmek istiyorum. Bildiğiniz üzere sizler kadroya geçmeden önce çalıştığınız iş yerleri genel işler iş kolundaydı. Kanun gereği geçiş öncesi genel işler iş kolunda çalışan siz değerli işçilerimizin iş yerleri geçiş sonrası da genel işler iş kolunda tescillidir. Örneğin geçiş öncesi güvenlik hizmet alımı kapsamında çalışan işçilerimizin iş yerleri savunma ve güvenlik iş kolunda, temizlik hizmet alımı kapsamında çalışan işçilerimizin iş yerleri ise genel işler iş kolunda tescil edilmesi gerekmektedir. 696 sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında Kredi ve Yurtlar Kurumu'na geçişi yapılan işçilerimizin mevcut iş kolları dışındaki başka bir sendikaya, örneğin konaklama ve eğlence iş kolundaki bir sendikaya üye olmaları kanunen mümkün değildir. Bu şekilde yapılacak bir üyelik başvurusu geçersiz olacaktır. İşçilerimiz mevcut sendikalarından istifa ettikleri gibi üyelik başvurusunda bulundukları sendikanın da iş kolunun farklı olması nedeniyle üyelikleri geçersiz olacağından sendikasız kalacaklardır. Kıymetli üyelerimiz, gördüğünüz gibi sizlerin farklı iş kolundaki bir sendikaya üye olmanız kanunen mümkün değil. Asılsız vaatlerle sizleri üye yapmaya çalışan bir takım sendika yöneticileri de bunun gayet iyi farkında. Ancak kanunu bilmediğinizi varsayarak sizi yanıltmaya çalışıyorlar. Unuttukları bir şey var ki artık onların karşısında aldatabilecekleri, kanunu ve sendikal örgütlenmeyi bilmeyen bir işçi kitlesi yok. Kredi ve Yurtlar Kurumu işçileri kanunu, sendikal örgütlenmeyi en az onlar kadar iyi biliyor. Kredi ve Yurtlar Kurumu işçisinin yanında onların hakkını sonuna kadar koruyacak HİZMET-İŞ SENDİKASI var. KYK'da çalışan tüm üyelerimizi bir kısım sendikalar ve şahıslar tarafından yapılan hukuka aykırı bilgilendirmelere karşı dikkatli olmaya davet ediyor, hürmetlerimi sunuyorum.